Kitaba Dair'den herkese merhaba. Elimde Hasan Doğan'ın yazdığı İslam Hukukunda Barış ve Antlaşma başlıklı çalışma var. İslam hukukundaki antlaşmaların içeriklerini hukuki bir bakış açısıyla ele alıyor. Antlaşma kavramı İslam hukukunda nedir? Barış nedir? İslam öncesi dönemde bu nasıl yapılıyordu? İslam hukukunda bu nasıl değişiyor? Dostane yollar, siyasi yollar, siyasi müzakereler kavramlarına İslam hukukunda ne anlamlar yükleniyor? Tahkim, arabuluculuk, tavassut gibi birçok hukuki kavramın İslam hukuku açısından e, açılımı, e, ne anlama geldiği tarihsel bir süreç içerisinde e, ele alınıyor. Hukukla ilgilenenlerin özellikle işine yarayabilecek bir çalışma. İslam hukuku üstüne çalışan e, araştırmacıların da işine yarayabilecek olan teknik bir çalışma. Kadim Yayınlarından çıkan e, Hasan Doğan'ın yazdığı İslam Hukukunda Barış ve Antlaşma e, başlığını taşıyan çalışma. Herkese iyi günler diliyorum.